Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşim. Burası Küçüksu mahallemiz. 917'de 4 parsel, tam 167 bin metrekare. Yanlış duymadınız. Tam 167 dönüm. Vatandaşlar parselimiz bölünüyor diyorlar. Bak geliyorlar buradaki boş arsaya bakıp evet buraya inşaat olur. Tabii ki buraya inşaat olur. Parsel bölündüğü zaman hemen inşaat olur. Peki bu binaları ne yapacağız? Sevgili kardeşlerim, siteler, binalar, parsel 5-6 parçaya bölünecek diyorlar. 5-6 parçaya bölünmesi çözüm mü? Çözüm değil. Emlak uzmanı diyor ki sadece ve sadece 3200 metrekare içinde 10 tane ev bile 2 yıldır bir araya gelemiyor kardeşlerim. Yavuz Türk mahallemizde 6000 metrekare. İçinde sadece 10 tane ev var. Ev demeye bin şahit lazım. Depreme dayanıksız çürük. Onlar bir araya gelemiyor kardeşim. Gelmek istemiyor. Emlak uzmanı tekrar hatırlatıyor. Mutlaka ve mutlaka resmi dilekçe verelim. Parselimiz bölünsün diye. Bir de hepimiz şunu talep edelim. 1000 metre, 1500 metre müstakil parseller olmadan kentsel dönüşüm olmaz. Yoksa bir parsel, iki parsel TOKİ tarafından dönüşüm olur veya Üsküdar Belediye Başkanlığı tarafından dönüşüm olur veya müteahhit firma tarafından dönüşüm olur. Üsküdar'ın 16 mahallesi var. Yüzlerce büyük parsel var kardeşlerim. Ben elimden geldiği kadar sizleri bilgilendiriyorum. Özellikle bina sahibi kardeşim. Buradaki imarımız iki emsale geliyor. Yani 100 metrekareye 100 metrekare müteahhite verdiğimiz zaman daire düşüyor. Buradaki imarımız 100 metrekare 200 metrekare inşaat hakkımız var. Onun için 20 metre 30 metre olan daire tapularınızı 100 metreye çıkarın. O tapular size lazım. Tapu alın kardeşlerim. Yatırım yapan kardeşlerim. Hayaller görmeyin. Niye görmeyin? Parseller bölünmeden dönüşüm olmaz. Dönüşüm olmadan da hiçbir zaman fiyatlar yükselmez. Emlak uzmanı uyardı.